Abi merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol Şemuz'um. Sen nasılsın? Yine yağmurlu bir günde video çekmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, İstanbul.
Neredeyiz şu an?
Şu anda gösterelim şöyle.
Evet.
Saraçhane Camisi.
Evet. Saraçhane, Şehzadebaşı Camii.
Şehzadebaşı pardon.
Camii bir Mimar Sinan eseri. Evet.
Şimdi ilk çektiğimiz videolara güzel tepkiler aldığını söylüyorsun.
Evet, evet yani hatta hatta çok e, kısa sürdüğü.
Şaşırdın mı?
Onun devamını istiyorlar. Hani ne yaptınız orada, yani neler yaptınız, nelerle uğraştınız, eğitim hayatı nasıl, okul hayatı nasıl, çalışma hayatı nasıl, ne zorluklarla e, mücadele ettiniz vesaire bir sürü soru geldi. Onlara bir açıklama gereği duyuyorum yani.
Şimdi şöyle, biz videoları uzun uzun çekmeyelim.
Evet, kısa kısa.
Kısa kısa. Şimdi e, o ilk gelen tepkilerde herhalde işte Dubai'nin çalışma hayatı, şartları, onlarla ilgili meraklar.
Evet. Ya tabii şimdi şöyle e, envai çeşit iş kolu var ve her iş kolu ile alakalı da yani iş başvurabileceğin aracı kurumlar var.
Hı hı.
O kurumlar aracılığıyla işte yemek sektöründe, turizm sektöründe, mühendislik, mimarlık, inşaat sektöründe iş başvurusu yapabiliyorsun. Aslında buradan yani gitmeden önce buradan iş başvurusu yapıp da kabul görürsen o senin için daha avantajlı. Ama oraya gittiğinde de hasbelkader işte belli bir, bir süre içerisinde kendi mesleğinle ilgili, kendi alanınla ilgili iş başvurusu yapabilirsin. Aslında sistem şöyle işliyor. Diyelim ki iş başvurusu yaptın, bir firma sana sponsor oldu diyelim.
Buradan mı iş başvurusu yapıyorsun?
Buradan yaptın, buradan yaptın veya vizeyle oraya gittin.
Buluyorsun. Hı hı.
Orada da e, bir firma seni evet işe alıyorum dediği an sana sponsor oluyor anlamına gelir bu.
Hı hı.
Firmanın sana sponsor olması demek senin pasaportunu alıp pasaportuna işte çalışma izni ve oturma izni çıkartması demek zaten. İlk yaptığı iş bu oluyor.
Hı hı.
Zaten hemen seni insan kaynağı yok, onu orada oranın firmasının insan kaynakları zaten senin adına bu işleri hallediyor.
O işlemler burada mı oluyor yoksa oraya gidince?
Seni alıyor götürüyor. Ee, önce bir sağlık kurumuna, bir sağlık testinden geçiyorsun.
Hı hı.
İşte ciğer filmidir, kan tahlili vesaire. Ondan sonra e, gidiyorsun parmak izi veriyorsun devletin kurumuna vesaire. Ondan sonra sen süreci bekliyorsun zaten. İlk gelen şey pasaportuna e, oturma izninin verilmesi. Ondan sonra
Sen o sürede çalışıyor musun peki bu işlemler olurken?
ya bu işlemler olurken sen zaten bekliyorsun yani. Sen bu işlemlerin olmasını bekliyorsun ve o süre zarfında da bunlar çabuk olan şeyler zaten.
Hı hı.
O süre zarfında da sana işte bizdeki T C kimlik gibi bir e, Emirates kimliği geliyor. Pasaporttan sonra yani işlendikten sonra.
Ne? Bir daha söyler misin?
Yani bizim T C kimlik gibi düşün.
Hı hı.
Böyle bir Emirates yani United Arab Emirates'in bir kimliği.
Hı hı.
O kimliğin üzerinde adın, soyadın ve senin ne kadarlık çalışma izninin olduğu yazıyor. Mesela iki yıllık çalışma izni yazıyor. Mesleğin yazıyor. O kimlikle sen her şeyi Dubai'de artık yapabiliyorsun. O kimlikle ister Kredi çek, ister bankaya git A T M gibi kullan, ister e, git ehliyet başvurusunda bulun. Yani o kimliği aldıktan sonra sen artık orada çalışma ve oturma iznini hak etmiş oluyorsun belli bir süreliğine.
Ee, bu arada şey demiştin, Türklere karşı çok e, kibarlar, işlemler çok hızlı oluyor.
Ya yani şöyle, aynen öyle. Yani mesela benim ilk karşılaştığım şey bu durum yani. Hani mesela geçen yıl bu zamanlar okullar açılmadan önce Dubai'de hanımla beraber böyle bir kırtasiye alışverişindeydik. Carrefour'un içerisinde böyle bir bölümde tam ben böyle bir şeyler alacakken baktım ki aynı anda e, bir aile daha yöneldi oraya. İşte bir defter, mefter, kalem alacağımız yere yöneldi. Orada ya ben yol verdim dedim, hani hakkımı verdim, buyurun siz önce alışverişinizi yapın deyince adam "Where are you from?" dedi. "I am from Istanbul, Turkey" deyince adam elindekileri bıraktı, geldi boynuma bir sarıldı. Lan dedim, şaşırdım. Dedim ne oluyor? Dakika bir gol bir.
Turkey şeyini duyunca
Hayırdır bu adam niye? Evet. Adam dedi ki "I am from Cezayir" yani. Adam Cezayirliydi. Ondan sonra geldi bana bir sarıldı. Yani "I love Turkey, I love Turkish people" dedi. Ondan sonra please dedi. Ondan sonra siz önden buyurun, yok siz önden buyurun derken böyle bir sarıldık. Tokalaştık. Bu birdi yani. Ondan sonra bir taksi şoförü aynı şekilde Pakistanlı çıktı. Türk olduğumu duyunca o brother dedi. Yani yolu da uzatmadı yani. Zaten <laughs> yani öyle dedim, acaba bu dedim yolu mu uzatacak ha?
taksiciler her yerde aynı. <laughs>
Aynı mı acaba diye düşündüm ama değil. Çünkü Dubai'de taksi şoförü devlete çalışan şofördür.
Anladım.
Yani taksi şoförü aynı zamanda e, R T A diye bir kurumu var. Dubai'nin ulaşım kurumu. Onun şoförüdür. Yani maaşı şoförü. Belli bir miktar e, kazanır. Kazandıktan sonrası yani devlete verir. Kazandıktan sonrası da kendisine aittir yani o miktarı. E, taksiler bu arada şeydir. Toyota Camry hibrittir ya da Hyundai Sonata hibrittir. Kullanılan taksi modelleri budur.
Ha, konforlu.
Bu yani güzel yani şey, bir de şey az yakan yani hibrit araba işte kullanıyorlar. Ha, ondan sonra bu birinci vakaydı. Mesela okula çocuklara kayda gittim. Okul kaydında Alman asıllı, gerçi o Arap değildi, Alman asıllı Amerikalı oğlumun İngilizce öğretmeni işte "Where are you from? I am from Istanbul, Turkey" deyince o Muğla çok güzel, Marmaris çok güzel falan. Dedim bu tatilden dolayı diyor. <laughs> O bölgeler güzel. Yani genel anlamda çok karşılaştım. İşte bir küçük bir basketbol grubum vardı. O basketbol grubunda nereli olduğumu öğrenince işte bir Emirati, "Oh, very beautiful" dedi, "You are" dedi, "Ertuğrul Gazi, you know Ertuğrul Gazi, you know Kuruluş Osman." Dedim no. Yes, I know. <laughs> But I don't watch <laughs> dedi.
Ha, şeylerden bahsediyor, dizilerden bahsediyor.
Tabii tabii filmlerden, dramalardan dedi ki yani pek çok dedi Türk dizisini biz çok seviyoruz.
Allah. Ya bu çok meşhur. Herkes söylüyor bunu. Türk dizilerinin bütün dünyada çok.
Abi Türk dizileri özellikle Arap dünyasında bütün eski bitmiş sezonları geçmiş diziler, yeni diziler hepsi çok etkililer ve çok seviliyorlar. Ve oradan adamlar Türkçe öğreniyorlar. Yani mesela nasılsın diyor, teşekkür ederim diyor, işte buyurun diyor. Yani dedim sen nereden buluyorsun? Dizilerden. Bunların hepsini dizilerden belli temel kelimeleri öğreniyorlar ve öğrenmeye meraklı insanlar. Yani hani dili öğrenmeye meraklı insanlar.
Öyle yani böyle çok şey var, vaka var yani.
Evet, devamı gelecek. Selamlar herkese.
Yani.